Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Düşüncelerimizin katlanması mı güzel zalim kaderin yumruklarına, oklarına, yoksa diretip bela denizlerine karşı dur yeter demesi mi? Ölmek. Ölmek uyumak aslında. Düşünün ki yalnız uyumakla bitebilir bütün acıları yüreğin. Çekilen bütün kahırlar insanoğlunun. Uyumak. Ama düş görebilirsin uykuda. O kötü. Çünkü o ölüm uykularında sıyrılabildiğimiz zaman yaşamak kaygısından ne düşler görebilir insan. Düşünmeli bunu. Bu, bu düşüncedir zaten kehanetleri yaşanır yapan. Yoksa, yoksa kim dayanabilir zamanın kırbacına? Zorbanın kahrına, gururun çiğnenmesine, sevginin, sevginin kepaze edilmesine, kanunların bu kadar yavaş, yüzsüzlüğün bu kadar çabuk yürümesine, kötülere kul olmasına iyi insanın bir bıçak saplayıp göğsüne kurtulmak varken kim ister bütün bunlara katlanmak? Ağır bir hayatın altında inleyip terlemek. Ölümden sonraki bir şeyden korkmasa, o, o kimsenin gidip de dönemediği bilinmez dünya ürkütmese yüreğini, bilmediğimiz belalara atılmaktansa çektiklerimize razı etmese insanları. Bilinç, bilinç böyle korkak ediyor hepimizi. Düşüncenin soluk ışığı bulandırıyor yürekten gelenin o doğal rengini. Ve, ve nice büyük yiğitçe atılışlar sırf bu yüzden yollarını değiştirip bir iş, bir eylem olma gücünü yitiriyorlar. Sırf bu yüzden.